Adaya gelmiş bulunmaktayız. Şu anda muhtar ilk salımını yaptı.
Birkaç tane var.
Bakalım ne gelecek. Atar atmaz vurdu herhalde.
İnce balık.
Etrafta birkaç tane kayık var. Yine de iyi sayılır.
Yok.
Hı? Hı.
Önceki balıklara özel balık mı bu? İri balığı bulmamız lazım. İri balığı bul.
Kaçlı kanca yaptın sen?
on beş yirmi tane var. Az önce bir kilo salı dedik ya. Burada
Radar ne gösteriyor bakalım.
radarda yem gösteriyor şu an.
Sığ burası sanki.
on yedi kulaçta.
Aha, bunlar combalak mı var acaba?
Çek çek kayıkları çek.
Palamuda gidiyorlar herhalde. Oo maşallah maşallah maşallah.
İnce ince ama dur.
İrileri görünce bunlar beğenmiyoruz değil mi?
Vermiyoruz tabii.
Bunlar tam tavalık. Çıtır çıtır yiyeceksin bunları. Aç karnına da bakalım. Bugün bir sohbet yapacağız değil mi?
İnşallah.
Doyuracağız yanımızı. Sen ne yaptın? Açamadın mı hala fazla? Bir...
Yok, açtım abi.
Açtın mı?
Açtım şu anda, al, inşallah ya nasip diyeceğiz.
Hadi bakalım. O kadar açmana gerek yok. İki, iki şeyini açsan yeter. Öyle daha rahat olur. Radyoyu da açmışlar ne güzel.